Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle kol ortasında pilikaşe görüntüsü olan bir kol çalışması yapacağız. Bunun nasıl pay vereceğinizi anlatacağım. Kesimini ve dikimini göstereceğim size. Bunu büzgü dikişi yapmak için de kullanabilirsiniz ama ben burada pilikaşe yapmak için kullanacağım. Benim kol orta çizgim aslında şurası. Bunun ortasında bir 4 santimlik yaklaşık olarak pilikaşe gibi vardı ama bana biraz genişliği küçük geldiği için ben onu biraz daha genişleterek yapacağım. Niye açık halde yerleştirdim kolumu? Ondan da bahsedeyim. Benim kolumun çünkü oyuntusu her iki tarafta da arka veya ön kolda aynı değil. Bundan dolayı ben açık halde keseceğim bu şekilde. Şimdi öncelikle kumaşımın şu orta kısmına bir dik çizgi almak istiyorum. Ben sadece şu an en başta bunu göstermek için bu şekilde yerleştirmiştim. Bir orta çizgisi yapacağım. Payımı vereceğim ondan sonra. Şöyle bir dik çizgi ayarlayalım. Şuradan sığar bir kontrol edeyim. Evet. Hemen. Hatta şöyle bir miktar daha. Bu çizginin sağına ve soluna ben 4'er santim vermek istiyorum. Daha çünkü geniş bir pay kullanacağım ben. Katlama şekli. Şimdi benim kolumun ortasında dediğim gibi burada bir pay vardı. Ama ben burada ekstra verdiğim için onu kullanmayacağım. Ondan dolayı orayı şöyle kendim bir katlıyorum ve buna göre yerleştireceğim. Orta çizgi olarak. Şurayı orta çizgi kullanacağım. Ondan dolayı bunun şuradaki hattımla bunları üst üste getiriyorum. Bu şekilde iğneleyeceğim. Benim kolum şablonlanmış bir kol. Dikiş payları var her tarafında. O yüzden şu an keserken ekstra bir dikiş payı vermeyeceğim. Ama sizin kendi kolunuzda eğer bir dikiş payı yoksa verebilirsiniz.
Etrafından kesiyorum. Kolun kesimini yaptım arkadaşlar. Burası orta çizgisi kolun. Sağda ve solda 4'er santim dikiş payım var. Çıtlatmalarımı yaptım. Ön kolumu ve arka kolumu bakın yazdım karışıklık olmasın diye. Şuradan arka kısım, arka kol oyuntusu, ön kol oyuntusu. Şimdi burada ne kadar dikmek istiyorsanız pilikaşesine bir ölçü işaretlemesi yapıyorsunuz. Ben çok uzun tutmadım. Göz kararı ayarladım. Şimdi bu iki çıtımın arasını bunları üst üste getireceğim. Şöyle bir miktar burayı dikiyorum. Bir de uç kısmını da aynı şekilde biraz dikeceğiz. Dikişi tamamladık arkadaşlar. Şimdi ütü yapacağız. Bunu yüz tarafına döndürüyorum. Bu dikişle kol ortasını bakın karşılıklı gelecek şekilde yerleştiriyorum. Aynı işlemi alt kısmı için de yapıyorum ve burayı ütüleyeceğim. Ütümü yaptım arkadaşlar. Şimdi artık kolun yerleştirmesini yapacağım. Şuralardaki fazlalıkları isterseniz makasla düzeltebilirsiniz. Ben ön kolumun olduğu tarafa çıt atmıştım. Şurada çıtım var. Ön bedendeki çıtla aynı gelecek şekilde yerleştirmeye başlayacağım şu anda. Şurada ön bedende çıtım var. Bunun da var. Temizler birbirine bakacak. Buradan aşağıdan başlayarak iğnelememi yapıyorum. Orta noktası bakın zaten kolumun ortasına geliyor. İğnelememi yaptım. Şimdi dikiş yapıyorum arkadaşlar.
Omuz dikişini tamamladım arkadaşlar. Şöyle tersten de göstereyim. Buraya tabii siz kendiniz bir dikiş yaparken overlock veya sürfile yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Şimdi yan dikişi ve kol altını dikeceğim. Burada şu kol alt dikişlerinin eşit gelmesine özen gösteriyorum karşılıklı olarak. Dikiş payından yan dikişi kapatalım. Arkadaşlar kol ortası bakın bu şekilde. Yan alta da diktik şurayı da. Şimdi kol ağzını temizleyeceğim. Ben bir manşet tarzı bir şey hazırlayıp onunla temizlemek istiyorum. Arkadaşlar kol ağzını ölçtüm ve ona göre bir bant hazırladım. Ben 5 santim genişliğinde kullandım. Yani açık hali tabii 5 santim benimkisinin. Bunu ortadan ikiye katlıyorum. Bu şekilde. Şu kol altından başlayarak ben yüzünden terse, yani şu buradan yüzden yerleştirip bu şekilde döndüreceğim. İsterseniz siz içeriden yerleştirip yüze doğru da döndürebilirsiniz. Bu bir model özelliği. Biz yüzeyden takacağız. İğneliyorum. Sonra dikimini yapacağız. Alta manşeti taktık arkadaşlar. Buradan isterseniz bir çıma veya gaze dikişi yapabilirsiniz, sabitleyebilirsiniz. Bakın burası aradaki pilikaşe kısmımız. Buraya dediğim gibi pilikaşe yapmayabilirsiniz isterseniz. Buraya büzgü atarsınız. Böyle büzgü olarak da kabartabilirsiniz kolda. Veya buranın isterseniz içine farklı bir dantel kumaş koyup başka bir kumaştan da çalışabilirsiniz pilikaşe kısmını. Açıldığı zaman bu aradan dantel gözükecektir o zaman da. Kol çalışmamız bu kadar.